Evlat neydi tam olarak? Korktuğun yer, canının en tatlı yeri, baktığın gözün, tuttuğun ellerin, yürüdüğün ayakların, yemeğin, suyun, nefesin, ona gelmesin, bana gelsin tüm acılar dediğin tek varlık. Sordular, can mı tatlı, evlat mı? Tebessüm etti ve dedi ki, evlat olmadıktan sonra canımın tadı var mı? Var mı? Ben başkasının canını yakmak istemem. Görmezden gelir, unutmaya çalışırım. Ben duymak istemediğim bir sözü başkasına söylemem. Sözlerin insanların canını nasıl acıttığını iyi bilirim. Canımı çok acıttılar çünkü. Ben intikam almak için uğraşmam. Kadere bırakır, izlerim. Ve ben beni seven insanı 1000 kat daha çok severim. Kimsenin acısından mutlu olmam ve yaşamak istemeyeceğim hiçbir şeyi başkasına yaşatmam. Rabbim kader etmesin başkasının acısından mutlu olmayı, hastalıklı bir ruha sahip olmayı Rabbim hiç kimseye, hiçbirimize nasip etmesin.